Ortam sizlerle beraber Fight Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün çok konuşamayacağım, kusura bakmayın. O yüzden iyi seyirler. Bugün iki milyar olmaya çalışacağız. Hem de evet, çok uzun süredir video atmadığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi maksimum bunu insan öldürmeye de başlayacağız. Tamam, maksimum yaptık. Şimdi insan öldürmeye başlayacağız. Gel gel. Korkma oğlum. Oha, onun geçebiliyor mu? yirmi dört level ona görevi yapmış. Burada hiç insan yok ya. Arkadaşlar iki tane yeni oyuncağım var. Onları test edeceğim şimdi. Az önce birini test ettim. Bu da ikincisi. Çok güçlü. Onun üzerinden kaç veriyorsunuz yorumlara yazın. Ben onun üzerinden yani sekiz buçuk veriyorum. O kadar da güçlü değil. Çünkü. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz sekiz milyon canımız var. Arkadaşlar yanlış bir şey bastık. üç T canı var. üç T gücü var. Yani benimkinin iki katı da fazla. Mesela yükseltelim. iki milyon, dört milyon, iki milyon, iki milyon istiyor. Oha ya.
Parayı nereden bulacağım ben? Neyse gidip adam öldürelim arkadaşlar. Oha. O neydi? yüz doksan beş milyar vurdu. Neyse gelse gel. Gel. Gelsene. Öldük bile. Ee, başka adam yok mu ya? Gel sen gel. Heh. Ee, başka kimse yok mu ya? İnsan. Tabii sabahın onu da sekizinci olunca kimse yok oyunda herhalde. Geldim kanka seni kurtarmaya. Artık cennete kurtulmuş olursun. Bak oradaki bir adam beni öldürmeseydi şimdi ölmüştü oradaki. Geliyorum lan, bekle. Bu saniyesinde yok oldu. Görebilen var mı? Ben görmedim. Ben şurada biri var eminim. Şurada. Şöyle lazer sıkalım. Oğlum kaç olasın. Oraya gitti. Ne biliyor artist tabii. Oha, o da böyle bir şey ya. Gerçekten çok güçlüler, oraya gidiyor. Bunu anlamak uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.